Tertemiz bir giriş. Spike'ı da kurduk. Her şeyle lehimize artık.
Ve şu an site arkasında Filo flash kullandı. Xeus onu vurabilir. Mükemmel bir sekans.
Of!
Döndü soluna Xeus'tan üçüncü kill. Ve bu killlerle beraber artık sol kes yapacak çok bir şey yok. Arkasına bakmadan kaçmak zorunda.
Ben kaçar.
Ben kaçar.
Ve rakibin üzerine gitmeyi tercih ediyor Kiwi. Ve yakında bir rakibi var, karşılaşacaklar ama Kiwi...
Aa, bakmıyor, bakmıyor.
Ah! Mersa görmedi.
Aha! Nasıl yani?
Kiwi kill alabilir mi? Arkasında stun atıldı Kiwi'nin.
Aha, nasıl?
Durumu fark edemedi hala.
Nasıl? Nasıl?
Neler <laughs> oluyor? Bu çalım nasıl atılır? Kimin lehine olacak? Ve bu sonucun ardından şimdi Fly'a şok okuyla kill aldı ama U T J!
Of! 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 Of!
üç vurdu.
Elini bırakmıştı bu arada. Sadece kameradan izliyordu ve üzerine şok gelince bir anda tekrar klavye mouse'a geri döndü ama biraz geç kalmış olabilir.
<laughs>
Filo hala site'da. Bir tane kill çıkardı. Bir flash var yalnız. E, herkes kör oldu. Burası çok kalabalık. Shadows'tan gelen bir skor daha var. Grubinho yine klasikler. Ekstra yapıyor biraz. Ve son kill de Y iki J'den.
Bu headshot olmalı Suygetsu karşıya da solunu vurursa çok iyi olur. Dikkatsiz rakibimiz Magnum kill aldı bir şekilde ve sonrasında plant için bir imkan vermeyeceğiz.
Bravo Magnum be.
Magnum'dan güzel bir headshot. Oyuncularımız dağıldılar ama şu an yakında Jamppi var.
Aa, yalnız yakını bilmiyor.
Peek alacağız.
Neyse ki ben vardım.
Yetenekteler. İki kişiyi birden vurdu Jamppi ve Profek destek verdi.
Bravo. Oo, çok iyi.
Onları kendi inlerinde yok ettik. Kolay olmayacaktır. Flash'tan da etkilendi ama soğukkanlı kalmayı tercih ediyor. Sociablee! Profek vurmuş ve elinde shorty var.
Profek.
Sociable'ın bir kill alması lazım.
Eyvah.
Yalnız Profek düştü. Sociable'ı sıkıştırdılar.
Aa.
üçe üç aksiyon on üç saniye.
Long geliyor, long geliyor.
Ve şimdi Vyse ultisi oynayabilir miyiz?
Long geliyor.
Onlar da tabii ki bir ulti kararı verdiler.
Onlar da attı.
Muazzam vuruşlar.
Bravo Lev.
Lewn iki kill de aldı ve Yappisada'yı yakalayınca farkı ikiye çıkartıyoruz.
Tabanca sonrası bir eko oynamak zorunda kalacağız. Yalnız otuz beş saniye ve e, Avez'in sadece altı canı olduğunu hatırlatalım. Sociablee deneyecek şansını.
thirty seconds left.
Kartını bıraktı. Burada yalnız Spike'ı alırsa A'ya da gidebilir. Öyle bir vakti de var. Koşa koşa gider. Koşa koşa gider. Yalnız P K'ye geliyorlar. Suygetsu önde. Aman aman aman.
Oy.
üçe ikide avantaj Karmine Corp'ta.
Üçü de C T'de bu arada bu oyuncuların. Şimdi smoke da alacak. Gördü Sociablee ters açıda vurabilir gibi duruyor.
Aa! Bravo!
Mükemmel denk geldi. Profek ilk oyuncuyu yakaladı. Çok önemli detay. Site'den çıkmak zorunda Izzy. Gelen bütün yeteneklerden etkileniyorlar neredeyse. Bu arada Cyderx roketlerle kill almış bir flash çıkan ilk oyuncunu düşürdü ama sonrasında Easy'nin yaptıklarına bakar mısınız?
Oo!
Izzy dört kill aldı. Mest etti. Mükemmel bir sekansla.
Harika bir iş. Yigox ultiyi kullanacak ama ortada kaldı. Kimse yardım edemez. Backside'den de bir oyuncu geliyor ama backside'deki oyuncuyu vurdu. Şimdi Sterben.
Merhaba.
Esti yakalamış. Yigox tekrardan ultiye girdi ve iki şok mermisi, iki shorty mermisi döndü, bir de Phantom'la bir tane daha vurdu Yigox. Bir tane anti-eco ace atmıştı ama dillere destan bir C savunması.
Bu da Fenerbahçe'nin ümitlerini birazcık söndürmüş olsa gerek. Ardından İbonata'yı da buluyor. Ekoları birer birer avlaması lazımdı.
Oy oy aç kapa aç kapa.
Lusadris makina gibi eğim. Makina gibi performans.
Onun içerisinden oynamak istiyor Yigox. Oh. Yani çok kontak bir giriş o. Çok inandırıcı bir giriş olmadı.
Yani bela gelecek mi Yigox'tan?
Bela.
Raven ama kill almış. Masyek oradan bir takas çıkardı. Rose operatörle birlikte başarılı ve arkadan gelen oyuncuya dikkat gösterelim.
Influx.
Influx çok büyük bir kill bu.
Influx.
Influx inanılmaz!
Oo!
Harika üç kill'lik performans ve Larok burada yine Influx tarafından düşürüldü.
Laron'u gördüler. Influx.
Influx bu maçı istiyor.
Vay vay.
Bir anda B'ye doğru bir hücum gelecek. Brave buna karşı ne kadar hazır, Anima ile beraber bunu görmek lazım. Öne çıkıyor Brave, orada fark edildi ve kill aldı Devinetix. Artık burada tabii gelen ultiyle birlikte Cyderx harika bir etki bıraktı.
Oo.
İki tane kill var. Site'de tek bir oyuncunu vurabilecekler mi? Gloomy bu arada Anima'yı yakaladı ama site'in içerisinde Cyderx arkadaki oyuncuyu da vuruyor.
Oo.
Dört demiş oldu. Arda arda dörder killik performanslar ve Cyderx ace attı.
Oo! Cydrex.
Bir bela geldi. Konnektörden ilerlerken rakibimiz dikkatli olalım. İnanılmaz. Xeus yine yaptı yapacağını, ufak bir mezar.
Outlaw'ıyla taglenmiş. Yalnız Comeback buraya doğru geliyor ve Genovice'ı yakaladı. dört ve dörtte eşitlik var artık. Bir kill daha geldi.
Oo.
Şimdi Oxman içeri sızarken B tarafına doğru. Oraya doğru da reaksiyon veriyor. Comeback.
Ama tek tek.
Çok rahat.
Ya ilk kill verildikten sonra bir daha böyle bir pick.
Reven Smoke'tan çıkıyor. Paranoya desteği almış çünkü. Doçent tek başına on sekiz saniye ve Comeback yani çok rahat bir sekans onun için.
Ama yani bir...
Bildiği bir şeyler var herhalde. Deep Mans operatörle animayı buluyor.
Yalnız Kushner site'da.
Ee, ona dikkat etmeyecekler. Şu an için Plant'e izin vermeyecekler. Tetik disiplini yapmak istediği ikinci kill'i Kushner. beş canıyla birlikte Rizzi'yi de buluyor.
Oo.
On Draven'da Türko'yu da vurdu.
Nasıl olur?
Kushner.
Yani
Stern ilk kill aldı. Dark ikinci kill. Mersa akıl oyunu, tetik disiplini. İki tane kill. Ultisi geldi.
Oo, ulti de geldi.
Ama içinden çıkacaklar mı diye bakıyoruz. Mersa!
Mersa!
Muazzam bir bridge oyunu.
bu kameranın en büyük sıkıntısı ne biliyor musun? Ses duymasın ya bu kamera.
Değil mi? Ses de duymasın. Bu arada Baha. Rendeden geçirdi Guardian'la birlikte. Baha.
Bir tane daha Ecel var. Smoke'da oyuncu olduğu anlaşıldı. Herkes burada. Evan'dan Ventiti skoru aldı. Loita iki tane kill aldı. bir vs üç denemesi, bir ace clutch mı?
Ne? Ne?
Ekstra'yı yaptı. Bir tane daha kill aldı. Canı yeterli bu clutch'ı oynamak için. Rakibi üzerine doğru gelmesi gerekiyor. Gözden info gelmedi. Loita yerini belli etmedi. Double pick gelecek. Loita bir kill daha aldı.
Ne diyorsun ya?
Stern yarıya kadar almak isteyecek mi? Buraya doğru sıkıştı. Loita!
Şaka yapıyorsun. Ne diyorsun ya?
İnanılmaz bir ace! İnanılmaz bir bela.